Ya bu devletin elinde güç varsa öğrencilere hatta yedikleri, kırtasiyede yedikleri, yemekhanede yedikleri yemekleri dahi sunmaları lazım, vermeleri lazım, ücretsiz vermeleri lazım. Bir karşılık beklemeden, bir şey almadan. Niye ya ben vergi veriyorum? Niye ona buna hoşuna gitsin? Niye mülteciye gitsin? Öğrenciye gitsin ya, okuyan adama gitsin. Ben okumadım, okuyamadım, durumum yoktu. Öğrenciye versinler abi. Benim faizlerimi ben kabul ediyorum. Burada kabul edecek çok insan var. Verdiği vergileri hepsini versin öğrencilere.
Öğrenciler peki ne yapacak? Öğrenciler ne yapacak peki?
Kullanacak.
Ne şekilde? Yani sadece siz okuyacaksınız, devlet sadece sizi şey karşılayacak mı? Hiçbir yardım bir şey almıyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Anlayamadım.
Bir ülkede okuma olmadığı zaman, bir ülkede okuyan öğrencinin hakkı savunulmadığı zaman ne olur o ülke?
Tamam.
Cahil bir ülke olur değil mi? Mesela ben okuyup doktor olmazsam veya abimiz okuyup müteahhit olmazsa o ülke hep cahil kalır.
Tamam. Tamam.
Ne bir bina dikilebilir, ne bir hastane açılabilir.
Tamam, doğru. Doğru. Doğru.
Şimdi bakıyorsun Sağlık Bakanı özel doktor, özel şey okul bakıyorsun örnek veriyorum.
Tamam. Senin yaşın kaç beyefendi?
Yaşım önemli değil. Hani şimdi ben tarihi araştıran biriyim.
Bir saniye bir şey soracağım sadece. Yo, araştırmayın.
24 yaşındayım.
Ama bak şimdi ben size hak veriyorum biliyor musunuz?
Tarihi araştıran biriyim.
Niye diyeceksiniz?
Şimdi şu konuda
Bak niye diyeceksiniz? Siz çünkü bundan 97 öncesini hiç bilmiyorsunuz. Tamam mı? Bilmiyorsunuz. Bizim yaşadıklarımızı hiç bilmiyorsunuz.
hayır bilmiyorum değil. O konuda haksızsınız.
Bak hayır, haksız değilim.
Hayır hayır yanlış konuşuyorsunuz.
Bak Recep Tayyip Erdoğan burada çok güzel şeyler Ne?
Şimdi ben 15 yaşında da olsam tarihi araştırıyorsam, güzel kaynaklardan tarihi araştırıyorsam, yani farz edin ki ben 70 yaşındayım, her şeyi görmüşümdür.
Bak benim cümlem bitmedi. Bak bilmem daha cümlem hiç daha bitmedi. Ben size diyorum ki siz haklısınız çünkü görmediniz, yaşamadınız.
Araştırmak önemlidir.
Şu anki bak şu anki durum size var ya nasıl biliyor musun?
Yaşamadığımızı söylüyor ya.
Mücevher. Mücevher olması lazım ki çünkü değeri bilmiyorsunuz. Her şeyi devletten devletten siz delikanlısınız. Niye çalışıp yapmıyorsunuz ek iş olarak? Ben Avrupa'da yaşıyorum. Ek iş çalışıyorum ki geçinebileyim. Siz ne yapıyorsunuz?
Bir şey söyleyeyim.
Devlet versin, biz yaşayalım, okuyalım.
Devlet versin yaşayalım değil. Hayır. Ben sizi dinledim, siz de beni dinleyin.
Öyle ama. Tamam.
Devlet versin yaşayalım değil. Bu devlet bu adama, bana, kendi milletine sahip çıkmak zorundadır.
Tabii ki.
Çıkıyor işte.
Kesinlikle zorundadır.
Çıkıyor da, çıkıyor da.
Şimdi bu, siz Almanya'da mı yaşıyorsunuz? Özür dilerim.
Fark etmez.
Fransa veya Almanya, doğru mudur?
Almanya yaşıyorum, doğma büyüme.
Şimdi siz orada, mesela burada bir otomobil fabrikası var, doğru mu?
Tamam.
Buradaki otomobil fabrikasında üretilen Fiat araçların vesaire başka araçların verilen maaş nedir biliyor musunuz?
Tamam, hak veriyorum, hak veriyorum.
5000 lira veya 6000 lira.
Tamam, tamam.
Ama orada yapılan, orada aynı fabrika, aynı işlem, aynı iş, aynı işçi verilen maaş 7000 euro, 8000 euro veya dolar, fark etmiyor.
Tamam. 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 Tamam, tamam.
7000 euro mu?
Ne 7000 euro, 8000 euro mu?
Ben Mercedes'te çalışıyorum.
Nasıl olmuş?
Fark etmiyor, fark
Nasıl
Ben Mercedes'te
etmiyor.
olmuş?
çalışıyorum. Öyle bir
Bakın
Fark
şey görmedim ben.
yüksek.
etmiyor değil. Bizim maaşımız asgari ücreti, tamam mı?
Ben Mercedes'te çalışıyorum beyefendi, kusura bakma.
Aynı burası asgari ücretinden biz yaşıyoruz.
Daha 2100'ü 2200'ü geçemedik.
Ve öyle de çalışıyoruz ve biriktiriyoruz. İkimiz çalışıyoruz. Bir kişi çalıştığı zaman ancak belki 2 ayda bir sinemaya gidebiliyorsun, tamam mı?
Yetişmiyor.
Hani zannetmeyin Avrupa çok güzel, yukarıdan aşağıdan yağı da biz topluyoruz.
Orası da güllük gülistanlık değil yani.
Öyle bir şey yok. Lüks yok.
Ya benim söylediğim,
Sadece kimseye muhtaç olmadan biz orada yaşıyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi size beyefendi?
Evet.
Siz bunu söylüyorsunuz ya 7-8 bin lira. Neye göre söylediniz bunu?
Bu
7-8
7800 liraya ben
bizim
bin lira.
olsam
Ben Mercedes'te
araştırdığımız kaynaklarda abi.
ben çalışmama gerek yok.
çalışıyorum, tamam mı?
Adam mesela araç üretiyorlar.
Yani en iyi para kazanan o da 2000.
Araç üretiyorlar. Hayır, araba
Tamam, siz o
Nerede 8 bin?
üretiyorlar.
Mercedes sürmeyin.
Sen bir şey Mercedes'te çalışan insanların hepsi, pardon pardon.
Araba üretiyorlar yurt dışında. Adamlar 5000 euro, 4000 euro, 6000 euro maaş alıyorlar.
Mercedes'ten çalışanlar onları kim alıyor biliyor musun?
2000 Euro'dan aşağı alan da var.
Mühendisler alıyorlar, mühendisler.
2500 standart.
O paraları mühendisler orada alıyor.
2500 standart alan var.
Ben mühendis değilim ama sen de değilsin.
Yani şu an hani şöyle söyleyeyim.
Bir de ek iş çalışıyorum ben kadın olarak.
Ya, hani şöyle söyleyeyim, şöyle izah edeyim ben de size durumu.
Evet, kadın olarak ben ek işte çalışıyorum.
Şimdi ya çalışmanın kadın erkeği,
Memleketimizi biz şey yapıyoruz, savunuyoruz veyahut da tartışıyoruz daha doğrusu.
şimdi şöyle izah edeyim.
Şimdi genç delikanlısınız, benim size tavsiyem bak. Biz de çok Almanya'da yaşamışız ama biz de çok şeyler yaşamışız, tamam mı?
Niye burada yaşamıyorsunuz mesela?
Çok isterim. Bak çok, ben o kadar fedakarlık verdiğimi sen biliyor musun ne fedakarlıklarımı
Orada doğmuş büyümüş.
Yo, ne vermiş olabilirsin ya, çıkıp geleceksiniz, burada yaşayacaksınız.
verdiğimi? Nasıl? Nasıl?
Bu kadar basit yani.
Nasıl? Nasıl? Size bir baştan aşağı bir bakmanız bile size yeterli oluyor biliyor musun?
Hayır, benim sorduğum soru yanlış anladınız.
Fiziksel.
Niye burada yaşamıyorsunuz da gidip orada yaşıyorsunuz?
Niye yaşarım? Niye yaşamayayım ki? Niye? Ben o kadın olarak eğer orada,
Ben burada da yaşarım
Çünkü oranın ekonomisi daha güçlü.
bir dakika, bir dakika. Eğer kadın olarak orada ben
Çünkü hayır, hayır.
O zaman sen git şeyde yaşa, Filistin'de yaşa.
ayaklarının üzerinde kalabilmişsem burada da
Ora buradan iyi
Niye yaşayayım?
gayet bir şekilde kalabilirim.
mi?
Beyefendi bakar
Neden yaşayayım?
Sen ben niye neden
mısınız?
Kendi ülkemde
yaşayayım burada?
Bakar mısın?
yaşayacaksam niye başka ülkede yaşayayım?
Ben neden yaşayayım burada?
Avustralya'dan geliyorum.
Yani herkese bir şey verilmiş.
750 dolar haftalık maaş. Şu an araştır 500 dolar haftalık ev kirası.
Aynen öyle. Bunlar şey zannediyorlar.
250 dolarla nasıl geçinecek bir insan? Şükredin hayatınıza. Dünyanın her
Aynen,
O zaman siz de
yeri aynı.
aynen.
çıkabilirsiniz.
Söylediğiniz, bakın
Bakın
Şu an
söylediğiniz şey
şu an
her yer
şu an burada da geçerli.
Pegasus, hayır hayır, Pegasus şu an havalanda işçi arıyor.
pahalı. Her yer pahalı. Tek Türkiye değil.
Buyurun, buyurun, gelin.
Ben işsizim demiyorum. Yanlış anlamayın.
Ha, o zaman bak, o zaman söylemeyin ben niye burada yaşamıyorum.
Hayır ben işsizim demiyorum.
Bak Pegasus havaalanı işçi arıyor.
Ben ticaretle uğraşıyorum.
Ben size söyleyeyim.
Hayır. Bir saniye bir şey söyleyeyim mi?
Gelin başvuru bulunun.
Bakın ben ticaretle uğraşıyorum.
Ya arayanlar gitsinler.
Kendi başıma ticaretle uğraşıyorum.
Niye burası? Tamam.
Alsat yapıyorum.
Tamam.
Ha, benim durumum kötü değil. Allah'a şükür kazanıyorum.
Ama o zaman da bir şeyde şükredin.
Ama ülkenin benim durumumun iyi olması veya kötü olması önemli değil. Ülkenin durumu kötü.
Tabii.
Ya yurt dışında da aynı şekilde
Sıkıntı burada.
Şimdi bak şu an
bunlar var kardeşim ya.
Dünyanın kötü beyefendi.
Bir
Durumları iyi olmayanlar.
Dünya
cumhurbaşkanının 12 tane sarayı olabilir mi?
Kaç tane saray var mı?
vallahi
12 tane.
Vay be.
hak ediyor.
Nasıl
Hak ediyor.
Adam Kıbrıs'ta saray açıyor.
saydın ya?
Kıbrıs neresi abi? Kim Kıbrıs ya?
Nerede açmış?
Hayır açıyor. Adam diyor ki ben açacağım diyor. Bir tane ekmeği
Vallahi siz de öyle
Almanya'da enflasyon %7, beni çekme.
olabilir mi yani?
çalışın, yapın o zaman, siz de yaşayın o zaman.
Almanya'da enflasyon %8 ama kaçtan kaça geldi biliyor musun? %4'ten. Bak %4'ten sonra %8 oldu.
Hayır hayır, ben kimseyi kötülemiyorum. Ülkeyi de kötülemiyorum.
Ya adam diyor ki bir saniye sen nereden duydun? Adam ne diyor biliyor musun bak adam?
Abicim.
Hayır bir saniye bir saniye adam ne diyor biliyor musun?
Siz de Türkiye'de yaşıyorsunuz, değerini bilin.
Almanya'da diyor 8 bin euro maaş alıyorum.
Tamam, siz de değerini bilin.
Nereden maaş alıyorum Almanya'da 8 bin euro?
Abi sen almıyorsun. Sen
Kim
Kim alıyor bunu?
almıyorsun.
alıyor? Benim etrafta hiç kimse almıyor.
Alan var abi. Alan var.
Hiç kimse almıyor.
Hayır olur mu ya? Ya bakın.
Sen ne anlatıyorsun? Siz de boşuna yaşıyorsunuz.
Abi bir şey söyleyeyim.
Ya haydi tamam ya
Ha, siz de boşuna yaşıyorsunuz.
Bir dakika. Bir şey.
Ya siz de boşuna yaşıyorsunuz.
başka tartışmaya girdi. Gel gel gel. Haydi.
Değerini bilmiyorsunuz bu ülkenin.
Ben dedim Türkiye'ye gel. Hayır hayır Türkiye'ye gel dedim. Türkiye'de çalış, çalışmam diyor. Yaşamam diyor.
8.000 euro mu alıyorsunuz? Nerede alıyorsunuz? Herkes açlıkta orada konuşuyor. Siz de boş konuşuyorsunuz. Hiç konuşmayın öyle.
Sen 8 bin lira alıyorsun orada değil mi?
Fuzuli yapmayın.
Sen
Hayır be Tiger
Sakinleş, şey yapmaya gerek yok.
Hayır hayır, bırak ya, bırak.
8.000 öyle şey
Hayır, biraz sakinleşin.
Ya böyle cazgır şeyleri.
kazıyormuş. Ya dur bir ya.
La bu komple bir şey bu ya burada ya.
Adam haklı, kendi nazaran haklı.
Ne bunu konuşuyorsun ya?
Ne?
Niye haklı? Adam haklı.
Bir dakika, neye haklı?
Kendi nazarında haklı şu an.
Ne?
Nasıl o adam haklı da ben haklı olmuyorum? Her seferinde ona bir şey diyorsun sen ya.
8.000 euro kazanıyor.
Sen kime
Göstersin
Abicim
çalışıyorsun?
maaşını.
Kime çalışıyorsun?
bir saniye. Elini kaldırma bir
Bana maaşını göster.
Ya bırak Allah'ını seversen.
saniye. Bir bakar mısın bana? Bir bakar mısın? Şş. Abi bir bakar mısın?
Ay gideceğiz ya.
Bir bakar mısın? Tartışmadan güzelce konuşmak var ki tartışmaya girmeye gerek yok. Adam kendi nazarında haklı.
Yok, gerek yok.
Adamın burada yaşadıkları iyi şeyler değil.
Neyin nazarından bahsediyorsun sen kardeşim ya? 8 bin lira maaş diyorsun buradan millete anlatıyorsun. 8 bin euro orada maaş alan kim var ya?
Ya komikler bunlar ya vallahi billahi.
Mühendisleri bile alamıyorum.
Değerini bilin de başka bir şey söylemiyorum ama değerini bilmiyorsunuz.
Bu ülkenin biz değerini biliyoruz, merak etmeyin.
Hiç de bilmiyorsunuz.
Biz bu ülkenin değerini biliyoruz.
Hiç de bilmiyorsunuz.
Siz kendi ülkenizin değerini bilin. Almanmış.